Eğitimlerin hayra vesile olmasını diliyorum. İnşallah yeni dönemde İmam Hatip okullarındaki akademik eğitimin, akademik başarının yanı sıra meslek derslerinde de bir benzeri başarının ve yetkinliğin olmasını arzu ediyoruz. Çünkü bütün derdimiz öğrencilerimizin hem akademik anlamda donanımlı, mesleki anlamda da yetkin öğrenciler olmasını arzu ediyoruz. Amacımız bu.
Emeği geçen bütün mesai arkadaşlarıma, meslektaşlarıma ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Bu eğitimin de hayırlara vesile olmasını diliyorum.
İmam Hatip Lisesi meslek dersi öğretmenlerinin burada edindiği birikimleri, tecrübeyi ve maarif modeline ilişkin altyapıyı Eylül ayının ilk haftasında mesleki çalışma döneminde illerindeki meslektaşlarıyla, zümre arkadaşlarıyla paylaşmaları ve merkezden çevreye etkin bir şekilde program tanıtım çalışmalarını yürütmeyi hedefliyoruz.
Önümüzdeki Eylül ayından itibaren inşallah okullarımızda yeni programlarımız, yeni kitaplarımız eşliğinde öğrencilerimizi maarif modelini bir sınıfta daha buluşturmanın heyecanını yaşıyoruz.
Tüm meslek dersi öğretmen arkadaşlarımıza, din kültürü öğretmen arkadaşlarımıza bu tarz etkinliklere katılmalarını tavsiye ediyorum.
İnanmışlarla yola çıkarsak daha güzel geleceğe adım atacağımıza inanıyorum.
Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli İmam Hatip Lisesi mesleki alan becerilerini kaynağından öğrenmek bizim için muhteşemdi.
İşi kaynağından öğrenmek için bu sene kendim bile isteye gönüllü olaraktan bu eğitime katılmak istedim. Katkı sağlayabilenlerden olmayı Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.
Maarif modeli eğitimi için buraya geldik. Çok faydalı bir eğitim oluyor.
Ortam güzel, keyifli, verimli geçiyor. İnşallah döndüğümüzde de bu güzel paylaşımları arkadaşlarımızla iletmiş oluruz.
Bireysel öğrenci becerilerinin üzerine temellendirilen bir sistemin ne kadar ilmek ilmek işlendiğine şahit oldum.
Kök değerlerimizden gelen durumla beraber geleceğimizi inşallah daha iyi bir şekilde inşa edeceğimizi düşünüyorum.
Erdem Değer Eylem modelinin de gerek kendi branşımı gerekse diğer dersleri ciddi anlamda desteklediğini düşünüyorum.
Türkiye Yüzyılı Maarif modelinin daha derinlemesine öğrenmeye çalışıyoruz. Buradaki eğitim hem maarif modelini daha iyi tanımamıza vesile oldu. Hem de aynı zamanda 300 civarındaki meslek dersi öğretmen arkadaşlarımıza bir kaynaşma, tecrübe aktarımı açısından son derece faydalı oldu.
Emeği geçen, katkıda bulunan tüm hocalarımıza teşekkür ediyorum.
Emeği geçen tüm hocalarımıza teşekkür ederiz.
Maarif modeli programlarımız bütün öğrencilerimize ve öğretmenlerimize hayırlı olsun.